Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın anlamını öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara rüyanızı yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada et yemek. Bir kişinin rüyada pişmiş et yediğini görmesi, onun mallarının artacağı manasına gelmektedir. Çiğ et yenildiğinin görülmesi, hayırlı işlerin olacağına işaret ederken, yaşlı bir kişinin size et yedirmeye çalışması ise yüksek bir mertebeye erişileceğinin göstergesi olmaktadır. Pişmiş sığır etinin yeniyor olması kız çocuğunun doğması manasına gelir. Tavuk etinin yenilmesi ise bir kadın tarafından ihanet edileceği ve o kadının size büyük bir kötülük yapacağı şeklinde yorumlanmaktadır. Rüya tabircileri etin yeniliş şeklinin de rüya tabirini değiştirdiği söyleniyor. Çatal ile yenilen et büyük bir ziyafete çağrı yapmaktadır. El ile pişmiş etin yenilmesi ise helal paranın kazanılması olarak görülmektedir. Rüyada et yemek, genellikle güç, kuvvet ve sağlıkla ilişkilendirilir. İnsan vücudu için önemli bir protein kaynağıdır ve rüyada et yemek, fiziksel veya ruhsal yönden güçlenmeyi, sağlığına dikkat etmeyi veya hayatınızda güçlü bir pozisyona gelmeyi sembolize edebilir. Aynı zamanda refah, bolluk ve zenginliğin işareti olarak da yorumlanabilir, çünkü et genellikle zenginlikle ilişkilendirilen bir yiyecektir. Ancak rüyanın tam yorumu, rüyanın detaylarına ve rüya sahibinin kişisel yaşam durumuna bağlı olarak değişebilir. Rüyada et kesmek. Rüyada et kesildiğinin görülmesi şerre ve kötülüğe işarettir. Yakınında düşman beslemek ve düşmanın da sizi sürekli kollaması manasına gelmektedir. Ayrıca düşmanın sizde zayıf bir anı beklediği, zayıf düşüldüğü anda harekete geçileceğini göstermektedir. Bu sebeple sürekli teyakkuzda olunması gerektiğine işarettir. Aynı zamanda et kestiğini gören kişi malına haram karıştırmıştır. Aynı zamanda faiz işine bulaşıldığına da delalet etmektedir. Rüyada yabani bir hayvanın etinin kesiliyor olduğunu görmek kötülüklere yorumlanır. Rüyada et yemeği görmek. Rüyada et yemeği gören fakir bir kişi zenginliğe işarettir. Sadece et kavrulduğunu görmek ibadet etmeye, dua kapılarının açık olduğu şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyada etli yemek görmek ve onu çevresindeki kişilere dağıtmak sevilmeye ve ün yapmaya işarettir. Eğer rüyada bir kişinin et yemeği yaptığını görmüşseniz arkanızdan konuşuluyor demektir.
Etin aile bireylerinden birine yedirilmesi ise bir arzunun kısa sürede gerçekleşeceğini göstermektedir. Rüyada et pişirmek. Rüyada et pişirdiğini gören kişi uzun zamandır istediği ama gerçekleştiremediği bir amacına ulaşacaktır. Et pişirilmesi aynı zamanda paylaşmaya ve insanlar tarafından değer görmeye işaret edilmektedir. Eğer çok et pişiriliyorsa çok mal varlığına sahip olunacaktır. Rüyada eti pişiren ve o eti yiyen kişi kendi malını helal kılan ve malına haram karıştırmayan kişidir. Kişinin pişirdiği et pişmemiş ise bu bir kötülüğe işarettir. Pişirdiği eti kimseye yediremeyen kişi ise harama bulaşmış ve insanlar tarafından sevilmeyen kişidir. Rüyada et doğramak. Bu rüya kötülüklere ve büyük bir savaşa çağrışım yapmaktadır. Eğer et tüm çabaya rağmen çok zor doğranıyor ise bu kişinin vicdanıdır. Geçmiş dönemde yaptığı bir hatanın pişmanlığını yaşamaktadır. Rüyada eti küçük parçalara böldüğünü gören kişi tutumluluğa işaret edilmektedir. Rüyada pişmiş etin doğranması çok büyük bir zulme yorulmaktadır. Rüyada et dağıtmak. Rüyada yoksullar et dağıtmak güzelliğe, adalete ve hayra yorulur. Eğer et dağıtılan kişiler size dua ediyorlar ise çok büyük bir iyilik işlemişsiniz ve siz bunun farkında değilsiniz. Yine et dağıtmak zekat ve sadakadır. Rüyada dağıtılan etler eğer pişmiş et ise bu sizin için bir yöneticilik işaretidir. Adaletli bir biçimde yaptığınız yönetim sayesinde sürekli yükseliş yaşama şeklinde yorumlanmaktadır. Rüyada kurban etinin dağıtılması mutlu bir evliliğin yaşanması olarak belirtilmektedir. Rüyada et kavurmak. Rüyada et kavurduğunu gören ya da birinin et kavurduğunu gören kişi çok hayırlı bir ortaklık gerçekleştirecektir. Bu ortaklık onun için hayatının bir dönüm noktası olacaktır. Ayrıca yaptığı kavurmayı yemesi hayırlı işler yaptığının ve bu yolla hayırlı rızık yediğinin göstergesidir. Bazı yorumculara göre et kavuran kişiyi görmek ortalığı karıştıran ve dedikoducu bir kişinin çevrenizde yaşadığının ve size zarar vereceğinin göstergesi şeklinde yorumlanmaktadır. Kavurmanın pişmemiş olması şiddete maruz kalınacağının ve çevresinde bir kişinin sürekli dedikodunuzu yaptığı manasına gelmektedir. Rüyada et kavurmak, genellikle çalışma veya uğraşma gerektiren bir konuyla ilgili çaba göstermeyi, enerji harcamayı veya bir işi başarmak için çaba sarf etmeyi sembolize edebilir. Bu rüya aynı zamanda sabır, özveri ve başarıya giden yolda emek verme gerekliliğini ifade edebilir. Et kavurmak, genellikle güçlü ve lezzetli bir yemek hazırlamak anlamına gelir, bu da başarıya ulaşmanın ve hedeflere ulaşmanın bir işareti olabilir. Ancak rüyanın tam yorumu, rüya sahibinin kişisel yaşam durumuna, duygularına ve rüyanın diğer detaylarına bağlı olarak değişebilir.
Bu nedenle, rüyanın detaylarını dikkatle düşünmek ve kendi içsel anlamınızı bulmak önemlidir. Rüyada et yıkamak. Rüyada et yıkamak ölülerin arkasından konuşmaya ve gıybete işarettir. Bu sebeple çok kötü duyguların hissedilmesi ve insanlar arasında sevilmeme şeklinde yorumlanır. Eğer bu kişi yönetici ise, iyi bir yönetici değildir. Yırtıcı bir hayvanın etinin yıkandığını görmek, zina yapmaya delalet etmektedir. Bir insanın etinin yıkandığının görülmesi hastalık, ağrı ve kötülüğe işaret edilmektedir. Yıkanan etin bir türlü temizlenmemesi ise, çok büyük bir günahın işlenmiş olması olarak yorumlanmaktadır. Rüyada et dövmek. Rüyada et dövdüğünü gören bir kişi yaptığı iyiliklerin karşılığını alacaktır. Eğer kişi bir kişinin et dövdüğünü görüyor ise, bu ihanete ve kötülüğe işaret edilmektedir. Bir kişi karısının et dövdüğünü görüyor ise, bu karısına zulüm yaptığını ve karısının ondan memnun olmadığı manasına gelmektedir. Et dövülmesi genel anlamda verilen emeklerin yerini bulması olarak da yorumlanmaktadır. Rüyada et görmek. Bu rüya genel anlamda kötüye yorumlanır. Özellikle pişmemiş et görülmesi mutsuzluğa, hastalığa, kedere ve yalnızlığa işarettir. Rüyasında kasaptan et alan kişinin ölümünün yaklaştığı yorumu yapılmaktadır. Eğer et kokuşmuş bir et ise büyük bir felaket kapıdadır. Rüyada büyük bir parça halinde görülmüş olan et kötü bir vaziyete işaretken, pişmiş bir etin görülmüş olması ise malın varlığı ve bütünlüğü olarak analiz edilmektedir. Taze etin görülmüş olması kapıdaki ölüme ve birilerinin arkasından gıybet edilmesine işaret edilmektedir. Etin genel anlamda bütün olduğu büyük bir sıkıntıya yorulurken, parçalanmış et ise büyük bir düşmanın varlığına haber verir. Eğer bu videoda rüyanızın tabirini bulamadıysanız, lütfen yorumlara ayrıntılı olarak yazın. En kısa zamanda sizlere yardımcı olmak için burada olacağız. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Bize olan desteğiniz çok değerli çünkü sizlerle her adımda daha güçlü oluyoruz.